Bir şey adımıza da koca bir şey daha açalım. Şöyle diyorlar ama ben hiç vermiyor.
Ne güzel istedim Arapça mı? Aa, numaralı gördüm. Numaralı mı? Ne yapıyor? Çok mu ders söyleyeyim mi? Biraz bozmuşum galiba gözleri ya. Çok mu kitap okudun? Ne yaptın? Evet olsun. Sağlık yönüyle bir sıkıntı yok inşallah. Herkesin sıhhat sağlığı yerinde. İyi. Hayırlı işler olsun inşallah. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Var mı bir isteğiniz var mı? Sizlerden de Allah razı olsun. Oldu. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günler. Selamünaleyküm. Merhabalar. Hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar inşallah. Hayırlı cumalar inşallah. Kolay gelsin. Evet. Hayırlı günler olsun arkadaşlar. Bak. Şöyle çok güzel olmuş ya. Burada böyle çocuklarımız var.
Meydan düzenlemesi
Başka bir alanda var mı?
var başkanım. Onu revize ettik.
Nerede var?
Şurada okulun yanında var bir tane.
Ha, öyle mi?
Çocuk parkı. Onu revize ettik.
Çocuklar bir bakalım. Eğer yapmamıza uygun bir alansa tamam oldu. Yapmaya çalışalım inşallah. Tamam. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Beğendiniz mi burayı? Tamam. Siz beğendiniz mi? Var mı bir isteğiniz bende?
Hiç ellemedik başkanım. Sadece budama.
İlave bir şey var mı? İlave yaptınız.
Yok, ilave de yok başkanım. Sadece çimlendirme yaptık.
Yeterli diyor. Gayet Allah razı olsun. Kim ektiyse. Hakkında zamanında.
Kuru kuru.
Değerli arkadaşlar, bugün Alibeyköy mahallemizdeyiz. Burada hem cuma namazımızı burada eda ettik. Çok kıymetli AK Parti ilçe başkanım ve meclis üyelerimiz, yönetim kurulu arkadaşlarımızla, kıymetli muhtarımız, yine çalışma arkadaşlarımızla burada hemhal olduk. Bugün mahalle meydanımızda yapmış olduğumuz bir düzenleme çalışması vardı. Daha önce başlamıştı tabii bu çalışma. Bugün de bitmiş haline gelip yerinde gördük ve incelemiş olduk. 735 metrekarelik bir alanda 300 metrekarelik yeşil alan, 25 metrekare süs havuzu ve yine sert zemin, trotuar ve oturma alanları da 410 metrekare olarak yeni haliyle düzenlendi. Ben de çok beğendiğimi ifade ettim. Gerçekten arkadaşlarımızın da emeklerine sağlık, ellerine sağlık. İnşallah mahalle sakinlerimiz de iyi günlerde, güzel bir şekilde, sıhhatli bir şekilde kullanmalarını diliyoruz. Tabii nihayetinde insanın yaşadığı her yerde ihtiyaçları gidermek bizlerin vazifesi. Biz de vatandaşlarımızı dinleyerek, tabii bunların önceliklerini de belirlemeye çalışarak hızlı hızlı bu ihtiyaçları gidermek istiyoruz.
Ali Bey mahallemiz bizim büyük mahallelerimizden, köklü mahallelerimizden. Burada hemen yine meydanın diğer bölümünde tarihi bir çınarımız var. Bunların etrafında da güzel oturma alanları düzenleyerek, ışıklandırmalarını yaparak, beraberinde de bunların tanıtımlarını yaparak inşallah her bölgeyi ayrı bir cazibe merkezi haline getirmeye devam edeceğiz. Ben bu vesileyle tüm vatandaşlarımızı da bu mekanları gelip görmeye, ziyaret etmeye davet ediyorum. Ve yapılan çalışmanın da mahallemize hayırlı olmasını diliyorum.
Vereyim mi? Ama
Ne?
Melisa.
Melisa, ha Melisa.
gözlüklerine dikkat edeceksin.
Ne güzel ismin var.
Kırmayacağım. Tamam mı?
Nerede? Burada oturuyor değil mi?
Başkan amcası.
Ah, tamam, tamam.
Beraber verelim.
Al bakalım.
Ama gözlüklerine dikkat edecek.
Tabii gözlüklere dikkat et. Tamam amcacığım benim. Hadi. Öyle mi? Kızımıza mı verelim bunu? Hadi bakalım. Bu da senin olsun. Sana maske de verelim mi bir tane?